Bir zamanlar, büyük ve gizemli bir ormanda sevimli bir panda olan Gogo ile neşeli bir maymun olan Çiçi yaşarmış. Günlerini ağaçlarda oynayarak, meyvelerle beslenerek ve ormanın güzelliklerini keşfetmeye çalışarak geçirirlermiş. Ancak bir gün, ormanın derinliklerinde büyük ve kükreyen aslanlarla karşılaşmışlar. Bobo ve Çiçi, aslanların ormanlarının hükümdarları olduğunu biliyorlardı. Ancak aslanlar genellikle kendi bölgelerini korurlar ve yabancılara karşı oldukça çekingen olabilirlerdi. Gogo ve Çiçi, aslanlardan uzak durmaya karar verseler de, bir gün ormanın kalbinde karşılaşmaktan kaçınamamışlardır. Ormanın güçlü ve mağrur sakinlerinden biri olan aslanlarından biri. Kral Yaya bir çukura düşmüş. Gogo ve Çiçi, Aslan Kral Yaya'nın yardıma ihtiyacını fark ettiler. Hemen yanına gidip ona ne olduğunu sordular. Kral Yaya, üzgün bir şekilde çukura düştüğünü ve kendi başına çıkamadığını anlattı. Gogo ve Çiçi, ona yardım etmeye karar verdiler. Önce Çiçi hemen çukurun etrafında dolaşarak Kral Yaya'nın durumunu değerlendirdi. Gogo ise yakındaki dallardan ve yapraklardan bir ip hazırlamaya başladı. İpi çukurun içine sarkıtarak Kral Yaya'nın ona tutunmasını sağladılar. Ardından güçlerini birleştirerek ona yavaşça yukarı doğru çıkmaya yardım ettiler. Kral Yaya, Gogo ve Çiçi'ye minnettar bir şekilde teşekkür etti. Gogo, Çiçi ve Kral Yaya, birlikte ormanda dolaşmaya ve yeni maceralara atılmaya karar verdiler. Kral Yaya, asaletini ve güçlülüğünü, Gogo'nun bilgeliği ve Çiçi'nin neşesiyle birleştirerek ormanda daha güzel bir denge oluşturmayı hedefledi. Böylece, bu beklenmedik yardım, Gogo, Çiçi ve Kral Yaya arasında sıkı bir dostluğun temelini atmış oldu. Ormanda birbirlerine yardım eden bu üç arkadaş, dayanışma ve dostluğun gücünü keşfettiler. Ve bu olay, ormanın sakinleri arasında daha fazla anlayış ve birlik oluşturdu. Aslanlar, ormanlarının çeşitli bölgelerindeki taze ve güzel meyvelerin yerleri konusunda Bobo ve Çiçi'ye bilgi verdiler. Aynı zamanda ormanın güzelliklerini ve sakinliğini koruma konusundaki ortak çabaları paylaşarak birbirlerine yardım etmeye karar verdiler. Bobo, Çiçi ve aslanlar birlikte ormanda keyifli zaman geçirmeye başladılar. Aslanlar, Bobo ve Çiçi'ye ormanın sakinlerine karşı nasıl saygılı olunacağını ve doğayla nasıl uyum içinde yaşanacağını öğrettiler. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenin.